Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, ekzogami. Ekzogami, sosyolojik bir bakış. Sosyal ilişkilerin ve evlilik kurumunun incelendiği sosyolojik perspektifte, ekzogami kavramı önemli bir rol oynamaktadır. Bu makalede, ekzogami teriminin ne anlama geldiği, sosyal yapılar üzerindeki etkileri ve toplumların bu kavrama nasıl yanıt verdiği üzerine odaklanacağız. Ekzogami nedir? Ekzogami, sosyolojide bireylerin ya da grupların kendi sosyal veya etnik grupları dışındaki bireylerle evlenme veya ilişki kurma eğilimini ifade eder. Bu terim, toplumların içindeki çeşitliliği ve etkileşimi anlamak açısından önemli bir konsepttir. Toplumsal çeşitlilik ve ekzogami. Ekzogami, genellikle topluluklar arasında evlilik ve ilişkilerin teşvik edilmesi amacıyla kullanılır. Farklı sosyal gruplar arasındaki evlilikler, genetik çeşitliliği artırabilir ve toplumun daha geniş bir perspektife sahip olmasını sağlayabilir. Bu, genellikle toplumsal birliği güçlendirebilir ve farklı kültürler arasında anlayışı artırabilir. Toplumsal yapı ve ekzogami. Ekzogami, toplumun genel sosyal yapısını etkileyebilir. Örneğin, toplumlar arası evlilikler, sosyal tabakalaşma ve sınıfsal ayrımları azaltabilir. Bu durum, sosyal hareketliliği teşvik edebilir ve toplum içinde daha fazla eşitliği destekleyebilir. Ekzogaminin toplumlar üzerindeki etkileri. Ekzogaminin toplumlar üzerinde bir dizi etkisi vardır. Bu etkilerden biri, toplum içindeki farklı gruplar arasında daha güçlü bağlantılar oluşturarak sosyal bütünleşmeyi artırmaktır. Diğer yandan, bazı toplumlarda bu tür ilişkiler, geleneksel normlara karşı çıkma veya direniş olarak algılanabilir. Ekzogami, sosyolojik bir perspektiften bakıldığında, toplumlar arası ilişkilerin ve evliliklerin karmaşıklığını anlamak için önemli bir araçtır. Bu kavram, toplumların çeşitliliği, sosyal yapı ve kültürel etkileşim açısından incelenerek, sosyologlara toplumsal dinamikleri daha iyi anlamak ve açıklamak için bir çerçeve sunmaktadır. Ekzogami ve kültürel etkileşim. Ekzogami, kültürel etkileşimi de güçlendirebilir. Farklı kültürler arasındaki evlilikler, geleneksel pratikleri paylaşma ve kültürel alışverişi teşvik edebilir. Bu durum, toplumların birbirlerini daha yakından tanımasına ve kucaklamasına olanak tanır. Ancak, bazı durumlarda, bu tür kültürel etkileşim, kendi kültürlerini koruma isteği olan topluluklarda endişe yaratabilir.
Ekzogami ve toplumsal normlar. Toplumlar arası evlilikler, bazı toplumlarda geleneksel normlara meydan okuma potansiyeli taşır. Bu tür ilişkiler, bazen direniş veya değişim olarak algılanabilir ve toplumsal normları sarsabilir. Ancak, zamanla, ekzogami toplum içinde daha geniş kabul gördükçe, bu normlar da evrilebilir ve uyum sağlayabilir. Toplumlar arası evliliklerin zorlukları. Ekzogami, beraberinde zorlukları da getirebilir. Farklı kültürlerden gelen bireyler arasındaki iletişim zorlukları, kültürel farklılıklardan kaynaklanan anlaşmazlıklar ve aile içinde uyumsuzluklar gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Ancak, bu zorluklar, çiftlerin ve toplumun daha sağlam ilişkiler ve uzlaşılar geliştirmesine de olanak tanır. Ekzogami ve sosyal dinamikler. Ekzogami, sosyal dinamikleri zenginleştiren ve evriltici bir rol oynayan karmaşık bir kavramdır. Toplumlar arası evlilikler, genellikle çeşitliliği artırırken, aynı zamanda toplumsal normlara meydan okuma potansiyeli taşır. Bu durum, sosyal yapıda değişimlere neden olabilir ve toplumları daha açık fikirli, anlayışlı ve çeşitli kılabilir. Ekzogami, sosyologlar için sürekli bir ilgi konusu olmaya devam ederken, toplumlar bu dinamikle başa çıkma ve ondan fayda sağlama yolunda evrimleşmeye devam edecektir. Bu videoda sizlere ekzogami kavramı hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.